Sivas'ta geldi. Açlıktan arayı şey yapıyoruz. Bize göre bu var ya. Dedim abi var da size göre. Biz de biz.
Şiş küçükse büyük de vurdurabilirim yani.
Yani dünya yeni keşfetti diyorum. <laughs> Biz yıllar önce keşfetmiştik. <laughs> Bu yüzden çok güzel bir lezzet gerçekten. Özellikle Koç Cağ Kebap'ın <laughs> cağ kebabı bizi çok mutlu ediyor. Yan komşumuz zaten, devamlı gelip yiyoruz ve çok da memnunuz açıkçası. Yani ilk ben gördüğümde zaten birkaç yerde paylaşım da yaptım. Çok hoşuma gitti. İnsanların, yani yurt dışındaki insanın da bilmesi daha çok hoşuma gitti. Türkiye'de çünkü bütün arkadaşlarım iki şey istiyor benden. Bir cağ kebap, ikincisi de oltu taş. <laughs> O yüzden Türkiye değil dünyada bilinmesi ayrıca mutlu etti bizi.
Cağ kebabı.
Cağ kebabı yemeye geldik arkadaşlarımızın yanına, sağ olsunlar.
Cağ kebabı da Dünya Yemekler Listesi'nde 9. sırada, neler söyleyeceksiniz?
Bence daha yüksek olması lazımdı. İlk 5'e girmesi lazımdı. Böyle düşünüyorum.
İzmir'den
Yok böyle bir şey. Çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyoruz.
Cağ kebabının dünya sıralamasında 9. olması bizi onurlandırdı, gururlandırdı. Palandöken Dağı'ndan ciddi bir yabancı misafir potansiyelimiz var kışın. Yazın kültür turlarla çok iyi bir potansiyelimiz var. Cağ yemeden kimseler gitmiyor.
Yiyelim ama. Yemeği de göstereyim.
Tamam abi, eyvallah. Abi güle güle. Sağ ol hocam.
Dört tane alayım.
Evet, şimdi cağ kebabını soruyorsunuz. Bu cağ kebap Osmanlı'dan kalma bir kebap. Bu evlerde, yol üzerlerinde, köylerde, beldelerde yapılırdı. Yalnız cağ kebap ismi yoktu. Ben bunu 82 yılında 4 masayla başladım. O zaman hiçbir ilde yoktu bu kebap. Köylerde, beldelerde var. Ama cağ kebap ismi de yoktu. Menşur da değildi. Ben 4 masayla menşur tortum kebabı cağlı. Yani tabakta değil de cağlarla. Cağ kebap, cağ kebap bunu meşhur ettim, yaydım. Bütün liderlere yedirdik bu kebaptan. Şimdi meşhur oldu gitti. Ben isterdim ki daha biraz birinci, ikinci olsun ama demek ki olmamış. Daha ileri var demek ki. Dünyada biz temsil ediyor. Yani Türkiye temsil ediyor. Bu cağ kebap şimdi dünyaya yayıldı. Her yerlerden usta istiyorlar. Çin'e bile usta gitti bizim. Çin'e. Hani bunu böyle her tarafa yayıldı bu. Şimdi Erzurum'da 52 tane kebapçı var. Türkiye'de bir bende bir taneydi. Şimdi 52 tane Erzurum'da var. Bu böyle güzel oldu gitti yani. Tabii vermez mi? Vermez mi? <laughs> Vermez mi? Tabii ki dünyada birinci sıraya 9. olmak yine güzel bir şey daha. Kaç tane ülke var yani güzel bir şey tabii. Memnun oluyorum.
Neler söylüyor?
Çok güzel, ona çok meşhur. Orada Çin'i geliyor, Japon'u geliyor. Dünyanın her tarafından Antalya'da yere şubeye kebap yemeye geliyorlar. Biri diyor ki bu yazıyı sana yazdım. O da diyor ki yok sana yazdım. Okudun o yazıyı.
Hı hı, okudum.
Sesleniyoruz bütün insanlara.
Yazar şeytanlara.
Değer vermeyin böyle yazar şeytanlara. Bak bu marş kuralı 30 sene evvel yazıldı. Adalet, partizanlık. Burayı çok alıyorlar.
Evet.
Şurada size marş hazırlattırıp. Yusuf! Başka gelen dayanır Doğruların yardımcısı Yaradan, çirkinlerin bir sebep şehit yolu başlatan.
Ne zaman yayınlanayım abi?
Ne oldu Yusuf orayı?
Burayı bak. Ya burayı bir güzel çalışalım da.
Hoş geldin efendim. Buyurun. Gel abi. Gel abi.
Abi halime.
Al al al.